Dengê Hakkari Sanat Topluluğu Erbane ve Müzik Dinletisi, Kadın temalı video gösterimi, Hakkari Valisi Hakkari Belediye Başkan Vekilimiz Sayın İdris Akbıyık'ın konuşmaları, bayrak takdimi, yılın kadını ödülü.
Dünyada kadınların hak ve eşitlik istemlerini vurguladığı 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne kaynaklık eden olay 8 Mart 1857 tarihinde New York'ta gerçekleşti. Danimarka'nın Kopenhag kentinde ölen kadın işçiler anısına 8 Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak anılması önerisi getirilmiş ve bu öneri oy birliğiyle kabul edilmiştir. Atatürk, dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluş ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar himmetlerinin büyük bir bölümüne kavuşmuştur. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte yürütülen çalışmalar sonucu kadınlarımız diğer birçok şiddetle etkin bir mücadele gerçekleştirilmektedir. Kadın istihdamının önündeki engeller kaldırılmakta ve en önemlisi toplumumuzun huzuru, geleceğimizin teminatı için aile birliğinin
Bas gelin, bas gelin anla. Sokakların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin anla. Garip kaldım, kaldım, kaldım ama. Başım öne eğdirdiler, yüzüm yere değdirdiler. Başım öne eğdirdiler. Esmer vere vere, dilber vere vere, çınakem beyte çınakem. Beyte yaşına geldim, tengilim xemginim, esmer tü her dile. Bir kula bir kopalan, ser hatıra hevalan, verne govenda esmer. Leyle leyle leyle, verne govenda esmer.
Mecburim ey zara yan didim zara.
8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bir kadın olarak çok küçük bir yaşta bir hastalık geçirdim. Ama bugün bu sahnede en sevdiğim sanatı tiyatroyu icra ediyorum. Peki nasıl mı başardım? Biliyor musunuz? Aslında hepimizde var o cesaret ve inanmak. Ben inandım ve başardım. Buradayım. Sizlerde de var o cesaret. İnanmaya ve inandırılmaya.
İçin değil, ülkem için de çalışacağım. Aynı zamanda masa tenisini de oynuyorum. 8 Mart Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Aslında bizim tarihimizde Batı diye tabir edilen topraklarda kadına dair en ufak bir hak, hukuk, adalet sisteminden söz edilmezken bizim geçmişimizin her evresinde kadın bizim atalarımızın baş tacı olmuş, iş ortağımız olmuş, aş ortağımız olmuş, hayat arkadaşımız olmuş. Hakkari'de kadının gücünü, güvenini gösteren Hakkari Spor Kulübümüze tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hakkari gerçekten kadınlarımız hayatın her alanında, sanatta, sporda, ekonomide bulunmakta. Türkiye'de birincilik futbol takımında 12 tane takım futbol oynuyor. Türkiye 81 vilayet var Türkiye'de. Bunlardan bir tanesi de Hakkari. Onları tekrar tebrik ediyorum. Hayatın ağır yüklerini taşıyan, elinin emeğini gözünün nuru ile birleştiren, küçük yüreğine koskoca sevgiler sığdıran, başta şehit ve gazi anaları, eşleri olmak üzere Diyarbakır analarının ve hepimizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hakkari hakikaten örneklerle dolu. İşte kadın futbol takımı, Rengi Hakkari'deki hanımefendiler, yine biraz önce izlediğimiz engelli basketbol takımında oynayan hanımefendi. Hepsi bizlere örnek, Türkiye'ye örnek. Ben tebrik ediyorum. Teyzemizin ellerinden öpüyorum. Günün anısına şöyle bunu takalım.